yakışıyor Ali abicim. Şimdi geçelim gündemimize. Gündemimiz yoğun Ali abi. Ee, ilk e, konumuz şöyle hemen bir bakıyorum.
İlk konumuz
İlk konumuz söyleyeyim sana Mehmet Üstündağ'ın yazısıyla Arzum Onan ve Mehmet Aslantuğ'un konusu. Efendim, Hürriyet Kelebek yazarı Mehmet Üstündağ yirmi yedi yıllık evliliğini tek celsede bitiren ve mahkemeden Arzum Onan'la el ele çıkan oyuncu Mehmet Aslantuğ'un Gain'in eski sahibi Gözde Akpınar'la ilişki yaşadığını yazdı. Bu konuya geçeceğim ama e, ayrılıklarda insanlar daha birbirlerini tanırlar, daha anlaşılırmış ya, el ele çıkmaları, yani benim için örnek bir çift olduğunun da kanıtı Ali abi. E, keşke ayrılmasalardı ama onların da bilmiyorsun ki ikili ilişkilerde neler yaşanıyor. Şimdi Mehmet Aslantuğ yazısı şöyle. Yeni bir aşk mı diyor Mehmet Aslan, e, Üstündağ, özür dilerim. Mehmet e, Üstündağ'ın yazısında yeni bir aşk mı diyor. Arzum Onan'la yirmi yedi yıllık evliliği sona eren Mehmet Aslantuğ'un Gözde Akpınar'la yakınlaştığını duydum diyor Mehmet Üstündağ. Magazin dünyasının rüya çiftlerinden Arzum Onan ve Mehmet Aslantuğ'un boşanması gündeme bomba gibi düşmüştü. Bir oğulları olan çift yirmi yedi yıllık evliliklerini on dakika süren bir duruşmada tek celseyle bitirmiş. Duruşma sonrası da adliyeden el ele ayrılmıştı diyor yazıda. Ortaya birçok iddia atılsa da eski eşler hepsini yalanlamış. Arzum Onan boşanma isteğinin Mehmet Aslantuğ'dan geldiğini açıklamıştı. Şimdi yeni duyduğum bir iddia diyor. Arzum Onan'ın söylediğiyle örtüşüyor. Duyduğuma göre Mehmet Aslantuğ iş kadını Gözde Akpınar'la yakınlaşmış. Akpınar babasından devraldığı ve büyüttüğü filli boyayı Japonlara satmasıyla ünlenmiş. Sonrasında da dijital platform Gain'i kurmuştu. Burayı da güçlü bir marka haline getiren başarılı iş kadını Haziran başında Gain'i e, Rams Türkiye grubuna satmıştı diyor yazısında. Aldığım duyumlara göre Mehmet Aslantuğ arkadaş ortamında tanıştığı Gözde Akpınar'dan etkilenmiş ve tanışıklık kısa sürede arkadaşlığa dönüşmüş. İkilinin arasındaki duygular arkadaşlıktan öteye gider ve sevgili olurlar mı? Her ikisi de e, deniz, tekne, göcek sevdalısı diyor. Bakalım zaman ne gösterecek diye bitirmiş. Magazin dünyasına bomba gibi düşen bu iddiadan sonra taraflar ne dedi? Şöyle bir bakalım. Gözde Akpınar e, sosyal medyasında dedi ki pazartesi ne yapacaksan ne yapacaksın deseler tazminat davası açacağım diyor, aklıma gelmezdi. Hayat biz planlar yaparken başımıza hangi saçmalığın geldiğidir. Dünya maalesef diyor kötü ve gerzek insanla dolu. Neyse kalın sağlıcakla demiş. Mehmet Aslantuğ sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda iddiaları da sert e, dille yalanladı. Aslantuğ'a eski eşi Arzum Onan da destek verdi.
Onan, Aslantuğ'un yaptığı açıklamanın altına her zaman yanındayım, açıklama yapmaya ihtiyaç yok yorumunu yazdı. Mehmet Aslantuğ Instagram hesabındaki Kaptanın Seyir Defteri başlıklı paylaşımında diyor ki, hiç tanımadığım bir hanımefendinin neredeyse bahse, e, bahse edilen parası, mirası üzerinden bir ilişki yaşadığım ve boşanmayı da bu yüzden istediğim konuşuluyormuş. Ben de o sırada film atölyemizin ışıklar, ayaklar dahil tüm ekipmanını tek başına kamyona yüklüyordum diyor. Kamyonu da kullanmak üzere diyor. Size sorma gereği bile duymadan hakkınızda her tür dedikoduyu üretebiliyor, inanabiliyor, yazıyor, çiziyorlar diyor Mehmet Aslantuğ. Oysa daha dün siyaset değil haysiyet mücadelesi diye TİP'in, Türkiye İşçi Partisi'nin teklifini kabul ettiğimde partinin oy oranı yüzde yarım bile değildi. kırk yıllık mesleki kariyerimin de e, kimsenin rozetine ihtiyacı olmadığının bilincinde olarak diyor bu kararı. E, bu kararın bile bir şey anlatıyor olması lazım diyor. Haysiyetsizlik şerefin tahammüdünden e, katilidir diyor. Kendisine saygısı olmayanlar başkalarının hayatına da saygı duymuyor diye yazdı Mehmet Aslantuğ. Bu iki açıklamada yeterinde, yeterince açıklıyordur diye düşünüyorum. E, Ali abi, senin yorumunu alalım. Neler söyleyeceksin?
Şimdi e, meslektaşımızın e, yapması gereken şey şuydu. İşte e, duyduğuma göre e, böyle böyle iddia var. Ola, iddia olabilir.
Evet.
E, gazeteci ya da köşe yazarı bu iddiayı e, dile getirmeden önce Mehmet Aslantuğ da e, şeyde e, G İ'nin e, eski patronu e, da e, ulaşılabilir insanlar. Yani bir cep telefonu mesafesindeler.
Evet.
Arayıp görüşlerini sorsaydı e, eminim yazının şekli değişirdi. E, böyle böyle bir söylenti var ama e, Mehmet Aslantuğ söz konusu kadınla tanışıklığım bile yok dedi diye e, en azından baştan bu işi netleştirmiş olurdu. E, mesleğimize de leke gelmezdi.
Evet.
Şimdi e, bilahare Ebru Şallı konusunda tekrar döneceğiz. Ebru Şallı'nın eşinin e, gözaltına alınmasında e, bu meslek etiğiyle ilgili konuya tekrar döneceğiz. Onun için e, çok fazla e, bu konuda şimdi e, sözlerimi tüketmek istemiyorum. E, orada da e, anlatacağım. E, bizim mesleğin evrensel kuralları var. Gazetecilik sadece Türkiye'de yapılan bir meslek değildir. Sadece Türklerin icadı bir meslek de değildir. Gazetecilik evrensel kuralları olan, e, hem evrensel kuralları hem de e, vicdanın e, ve kanunların insanı e, bağladığı bir meslektir. Kutsal bir meslektir. E, bunun gazeteciliğin, gazetecinin saygın olabilmesinin e, olmazsa olmazlarından biri haberin teyidi gerekir.
Araştırılması, teyidi gerek.
Evet, teyit edilmesi gerekir.
Evet.
Tarafların görüşünü alsan da e, taraflar e, gerçeği söylemeyebilir. Ama sen gazeteci olarak e, vazifeni yerine getirmiş olursun tarafların görüşünü alarak. Şimdi gazetecilik şu da değildir. E, ben Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermedim ama yirmi beş milyon insan oy verdi bu insana.
Evet.
Erdoğan da yirmi yedi milyon üç yüz binle kazandı. iki milyon üç yüz bin farkla ya da küsurat. Siz Recep Tayyip Erdoğan'a saygı duymayabilirsiniz ama aldığı oya saygı duyacaksınız. Kemal Kılıçdaroğlu'na saygı duymayabilirsiniz ama e, aldığı oya ve temsil ettiği kitleye saygı duyacaksınız.
İki açıdan da, iki taraftan da bakmak gerekiyor.
Bir gazetecinin ne Recep Tayyip Erdoğan'a parmak sallama hakkı var ne de Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Doğru.
Birkaç gündür e, bakıyorum özellikle e, C H P'ye yakın kanallarda e, yorumcular, anchormenler parmak sallıyorlar Kemal Kılıçdaroğlu'na, akıl veriyorlar. Git otur evinde torun sev diyorlar. Ya pardon da e, bir parti genel başkanının e, ne yapacağını e, halkı temsiliyette sıfır bir değeri olan bir gazeteci ya da televizyoncu karar veremez ya. Ya
Ben Fa- ben Fatih Portakal'da gördüm Ali abi. Şaşırdım. Fatih Portakal'ın tarzı o değildi. Ee, niye böyle bir duruma düştü? Geçen de seyrettim televizyonda. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'na yani ağır eleştiriler. Tabii ki eleştiri kesinlikle.
bu eleştiri falan değil artık.
Ya şey e, Fatih Portakal'a ben yakıştıramadım.
O eleştiri bir,
Yani beni seyrettiğim e, kişiyi söylüyorum.
yani Kemal Kılıçdaroğlu'na pişkin demek eleştiri değildir.
Evet.
Yani bunu e, siyasi partiler yapabilir, parti sözcüleri yapabilir. Bir gazeteci, bir televizyoncu, bir basın mensubu yapamaz.
Bence kimse yapamaz.
Basın, basın mensubu, basın mensubu, basın mensubu e, hiçbir haber kaynağına parmak sallayamaz.
Onuru, onuru dokunmaması gerekir insanların.
Sallarsa roller değişiyor demektir. Sonra, sonra, sonra oyun dışında kalınca baskıdan bahsetmeyeceksin.
Ben, evet, şaşırdım ben. Evet.
Hadsizlikten bahsedeceksin. Yani Fox'tan, Fox'tan yeni yayın dönemine dair e, tanıtımlar yapıldıktan sonra niye ayrıldığını açıklaması ile gerçek arasında dünya kadar fark var.
Vallahi
Niye gittin, niye döndün? Gittiğinde Türkiye özgür bir ülkeydi de döndüğünde Türkiye e, demokrasiyi özlemiş, kısıtlanmış, sen geliyorsun demokrasiye e, yol mu açacaksın? Hayır. Ya bir oyu var herkesin ya. İnsanların namusuyla, haysiyetiyle, şerefiyle oynamaya hakkımız yok. Sana orada bir ekran teslim ediyorlar. E, ekranda ayrı hakaret ediyorsun, YouTube kanalında ayrı hakaret ediyorsun. Sadece o da değil, başkaları da var.
o zaman karşı tarafı eleştirmeye hakkın yok yani.
Fatih Altaylı da öyle.
Evet. Yani.
Fatih Altaylı da öyle. Ya ne hakkımız var? Yani gazeteci e, yani ya sana gelmiş bilgi, bu bilgi değil, bu istihbarat, ham bilgi.
Ali abi, evet.
Bunun bilgiye dönüşebilmesi için teyidi gerekir. Şimdi bir meslektaşımızın yaptığı asparagas bir haber ya da yorum üzerinde sorsan diyecek ki sevgili yazmadım. Evet, sevgili yazmıyorsun ama e, ne diyorsun o zaman? Yakınlaştılar. E işte e, babasından miras aldığı filli boyayı çok iyi paraya yabancılara sattı. E geyini kurdu, çok büyük marka yaptı. Nereye marka yaptı ya? Filli boyadan kazandığı parayı orada batıracaktı neredeyse. Üstüne para verecekti biri alsın diye. Bildiğim kadarıyla yedi milyon dolara satabildi. Kim alır geyini ya? Dijital platform. Bak bazı şeyleri sapla samanı karıştırmamak lazım. Bak Survivor tarihinde ilk defa e, finali birinci ya da ikinci olmadı ya. Bu ülkede bir şeyler değişiyor ama farkında değiliz. Reytinglerde Survivor'ın finali ilk defa ya bitti. Son.
Evet.
Birinci olmadı. İkinci olmadı. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Mağrurlanma padişahım, senden büyük Allah var. Yani bu gazetelerde bize tahsis edilen köşeler babamızın malı değil.
Herkes bir gün oraları terk edecek. Bir de sana yapılmasını, evet.
Yani e, genel yayın yönetmeni Rami Turan'a, Rami, o zaman Rami Turan genel yayın yönetmeniydi Günaydın'da. Haldun Simavi e, bir dediğini yapmadığı için çağırıyor. Diyor ki benim için sifonu çekerim gidersin. Patron benim diyor. Sifonu çeken benim diyor. Ya sonuçta patronları bile kalmıyor medyaya. Ya yazık günah değil mi şimdi? Mehmet Aslantuğ kendi halinde e, Arzum Onan ona e, ihanete uğrasa böyle bir destek atar mı? Kadın bunu hissetmez mi?
Yani çıkarken de o mesajı veriyorlar. Biz kendi aramızda anlaşarak e, ayrıldık, el ele çıkıyoruz, düşman değiliz. Yani kendimize yapılmasını istemediğimiz şeyleri başkasına da yapmamamız gerekiyor Ali abi.
Ya Mehmet, As Mehmet Aslantuğ'un
Burada bir şey var yani. Her konuda eleştiride de, yaptığımız hareketlerde de. Yani burada ayrıldıktan sonra böyle öyle güzel bir bak şu mesajlar veriyorlar ki ama yani bozmak için elimizden geleni yapıyoruz maalesef.
kime veriyorlar o mesajı? Kime veriyorlar o mesajı?
Vallahi herkese veriyorlar. Alana veriyorlar bence. Basına da veriyorlar.
Heh.
Ee, ne bileyim örnek çift olmak isteyene de veriyorlar.
Anlayana veriyorlar.
Anlayana veriyorlar yani.
Anlayana veriyorlar. Mesele bu işte.
Evet.
Anlayan. Şimdi anlamak çok önemli bir kavramdır. Eğer siz e, anlayacak bir kapasiteye sahip değilseniz kim ne yaparsa yapsın beyhude.
Evet.
Ya ben e, rahmetli Demirel'den duymuştum. Çok özlü bir sözdü. Rahmetli Demirel şey demişti bana. Kişinin okyanustan bile alacağı su kabı kadardır. Yani kapasite neyse onu alırsın.
<laughs>
Fazlasını alamazsın.
Ya o öyle güzel.
Doymuş, doymuş sünger diye bir şey vardır. Süngeri bir suyun üzerine koyarsın. Emer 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 dolar. Ondan sonra üstüne su döktüğünde şeye mermere dökmüş gibi kayar gider.
Evet.
Şimdi e, Gözde Akpınar e, Gey'nin sahibiyken, Gey'ini kurarken e, yaşadığı ilişkiyi bu arkadaşlar haber yaptı mı?
Ben görmedim.
Görmedi.
Kimle, kimle yaşadı bilmiyorum.
O, o zaman o zaman evli biriyle aşk yaşıyordu e, diye dedikodular vardı. Niye onlara sormadınız? Şimdi Mehmet Aslantuğ diyor ki beni e, yani parasıyla ünlü bir kadının peşinde, yani para avcısı gibi gösteriyorlar. Haysiyetsizlik bu diyor. Şerefsizliğin diyor.
Yani kamyonu bile ben kullandım. Ee, katıldığım partinin oyu bile azdı. Ben bu ideallerim, idollerim için yaptım.
Ya işin siyaset, siyaset tarafı bir yana.
Evet yani çok güzel açıklamış burada.
Vicdan, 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 vicdan.
Evet.
Bu kadar.
Bir de o parmak sallama olayında e, şunu söylemek istiyorum. Hiç kimse kimseye parmak sallayamaz. Yani meslek olsun, e, basın olsun, aklına gelen bütün partiler olsun. Burada bir de eleştirdiğin zaman karşı tarafı senin yapmaman lazım. Yani o zaman da e, oradaki <laughs> ayrımı kaçırmış oluyorlar. Ama ben şaşırdım. Vallahi yani ekranda seyrettiğim zaman ya benim sevdiğim anchorman bu değildi diye niye böyle bir boyuta geldi onu da bilemedim.